Mezopotamya, yani iki nehir arası insanlık tarihinin en önemli merkezlerinden biri. Bu verimli topraklarda yaklaşık olarak M.Ö. 4000'lerde Sümerler ortaya çıktı. Çivi yazısı, tekerlek ve sulama kanalları gibi birçok önemli buluşa imza attılar. En büyük mirasları karmaşık ve çok tanrılı inanç sistemleriydi. Bu inançlar günlük yaşamlarını ve dünyaya bakış açılarını şekillendirdi. Sümer dini, doğanın güçlerine saygı duyan bir inanç sistemiydi. Her doğa olayının bir tanrının kontrolünde olduğuna inanıyorlardı. Güneş, ay, yıldızlar, rüzgar, yağmur, bereket, aşk, savaş ve ölüm gibi kavramların tanrıları vardı. Bu tanrılar insanların kaderini belirleyen güçlü varlıklar olarak görülürdü. SümerMitolojisi, evrenin yaratılışını ve uygarlığın doğuşunu açıklar. Bu mitler, kil tabletler üzerine yazılmış destanlar ve ilahiler aracılığıyla nesilden nesile aktarılmıştır. Sümerlerin kayıp inançları, insanlığın geçmişine ışık tutmaya devam ediyor. Sümer Panteonu, yüzlerce tanrı ve tanrıçadan oluşan karmaşık bir yapıya sahipti. Ancak bu tanrıların hepsi eşit değildi. Panteonun en tepesinde evreni yaratan ve ona hükmeden büyük tanrılar bulunuyordu. Bu tanrılar arasında en önemlileri An, Enlil ve Enki'ydi. An gökyüzünün tanrısıydı ve evrenin yaratıcısı olarak kabul edilirdi. Enlil, hava tanrısıydı ve yeryüzünün hakimiydi. Enki ise su tanrısıydı ve bilgeliğin ve yaratıcılığın kaynağı olarak görülürdü. Bu üç büyük tanrının altında daha alt seviyedeki tanrılar ve tanrıçalar yer alıyordu. Bu tanrılar genellikle belirli bir doğa olayı veya insan faaliyetiyle ilişkilendiriliyordu. Örneğin Utu güneş tanrısıydı, Nanna ay tanrısıydı, İnanna aşk ve savaş tanrıçasıydı. Dumuzid ise çobanların ve bereketin tanrısıydı. Sümer panteonundaki tanrılar insanların hayatlarına doğrudan müdahale eden varlıklar olarak görülürdü. İnsanlar tanrıları memnun etmek ve onların gazabından korunmak için tapınaklar inşa ediyor, kurbanlar kesiyor ve dualar ediyorlardı. Tanrılara olan bu derin saygı ve korku Sümer toplumunun her alanına nüfuz etmişti.
Ben Enki, tatlı suyun, bilgeliğin, sanatların ve yaratıcılığın tanrısıyım. Genellikle sakallı ve boynuzlu bir taç giyen bir adam olarak tasvir edilirim. İnsanlara karşı büyük bir sevgi ve şefkat beslerim. Onlara sanatları, zanaatları ve yazıyı ben öğrettim.
Ben ise İnanna, aşkın, güzelliğin, savaşın ve bereketin tanrıçası. Aynı zamanda gökyüzünün kraliçesi ve Venüs gezegeninin temsilcisiyim. Ben güçlü, bağımsız ve tutkulu bir tanrıçayım. Hem yaratıcı hem de yıkıcı güçlere sahibim.
Enki ve İnanna'nın hikayeleri Sümer mitolojisinde önemli bir yer tutar.
Bu hikayeler genellikle aşk, ihanet, güç mücadelesi ve ölüm gibi evrensel temaları ele alır. Örneğin İnanna'nın yeraltına inişi destanı, İnanna'nın yeraltı dünyasına yaptığı tehlikeli yolculuğu ve ölümle yüzleşmesini anlatır.
Ben Enlil, gökyüzünün ve yerin hükümdarıyım.
Enlil, Sümer panteonunun en güçlü ve korkulan tanrılarından biriydi. Hava tanrısı, fırtınaların efendisi ve yeryüzünün hakimi olarak kabul edilirdi.
Ben, aynı zamanda insanların kaderini belirleyen ve onlara yasalar veren bir tanrıyım.
Sümer mitolojisine göre Enlil gökyüzü ile yer arasında düzeni sağlayan ve kaosu önleyen bir tanrıydı. İnsanlara tarımı, hayvancılığı ve uygarlığın temellerini öğretti.
Ancak ben, aynı zamanda öfkeli ve cezalandırıcı bir tanrı olarak da bilinirdim. İnsanların günahlarını affetmekte tereddüt etmez ve onları şiddetli bir şekilde cezalandırırdım.
Enlil'in en bilinen eylemlerinden biri, Tufan mitinde insanlığı yok etmek için gönderdiği büyük tufandır. Bu mit, Sümerlerin doğanın gücüne ve tanrıların gazabına karşı duydukları derin saygıyı yansıtmaktadır. Sümerlerin modern düşünceye olan etkisi gerçekten de yadsınamaz.
Sümerler, yazının icadıyla insanlık tarihine büyük bir katkı sağladılar. Bu, medeniyetin ilerlemesi için çok önemli bir adımdı.
Sümerlerin hukuki ve idari sistemleri, günümüzün modern devlet yapısının temellerini attı.
Ayrıca astronomi, matematik ve tıp alanında da önemli keşifler yaptılar. Bu keşifler bugünün bilim dünyasında hala büyük bir etkiye sahip.
Sümerlerin dini ve mitolojik öğretileri birçok kültürü ve dini düşünceyi etkiledi.
Gerçekten de Sümerlerin mirası modern dünyamızın birçok yönüne ilham vermeye devam ediyor.
Kadim uygarlığın günümüz dünyasına olan katkılarını anlamak, onların bilgi ve bilgeliklerine olan saygımızı daha da artırıyor.